Merhaba herkese, iyi günler. Geçen gün N F C ile girişte ekranların açılış hızı ile ilgili bir video çekmiştim. Birçok kişinin tepkisini çekmişti. Bugün o yüzden uzaktan kumanda ile geldim. Araba yaklaşık bir saattir burada yatıyor. Hareket sensörü var kumandada, biliyorsunuz. Yaklaşınca arabayı uyandırıyor. Bu şekilde de ekranların açılma süreci hızlanıyor. Bakın P ışığı yanıyor zaten uyandığı için. Hemen aracımızı açıyoruz. Ben neden N F C'yi kullanıyorum? Bakın. Ekran gelmiş. Buna tepki gösteren arkadaşlar oldu. Bütün ekranlar açık ve beni bekliyor. Hatta tanıdı bile. Ben neden N F C'yi kullanıyorum? Giriş çıkışlar daha stabil. Bu uzaktan kumandada bazı yazılımsal eksikler var. Bence eksikler var. Ne gibi? İndik. Arabayı kilitleyeceğiz. Ama düğmeden kilitlenmiyor, kapı üzerindeki düğmeden. Çünkü böyle bir özellik koymamışlar. Uzaklaşınca kilitleniyor. Kilitlendi diyelim. Kapı üzerindeki düğme bir dakika boyunca çalışmıyor. Tekrar geri döndüğünüzde kumandaya basmak gerekiyor falan filan. Ben o yüzden şeyi kullanıyorum. N F C'yi kullanıyorum. Kitlemek ve açmak daha stabil. Gösteriyorum kartı. Çantamın ön gözünde duruyor. Kilitleniyor, gösteriyorum, açılıyor falan. Bu şekilde bakın harekete hazırız. Hemen gidebiliriz. Ee, tüketim değerlerinden bahsetmek istiyorum bu arada. Ben aracı alalı altı yüz on kilometre oldu. Yaklaşık iki hafta. Bu sabahki sürüşüm on yedi nokta iki kilowatt. Isıtıcı falan açık. Tırmanması, inmesi hepsi içinde. Hatta sabah şarj etmiştim. Şarjdan itibaren de on beş nokta yedi kilowatt tüketmiş. Arabayı aldığımdan beri ise yirmi bir nokta yedi ama buna tabi oradaki bekleme süreci, ben arabayı almaya gittiğimde araba açık pozisyonda bekliyordu. Oradaki tüketim de dahil, benim kurcalamalarım dahil, bekleme anında, yani atıyorum şu anki durumda bile tüketim sayıyor. Farlar açıksa, işte kalorifer açıksa falan bunlar tüketim sayıyor. Bir ara doksanlara yüzleri görmüştüm arabayı aldığım ilk günlerde. Kullandıkça düşüyor. Yani buradan baktığımızda işte altı yüz on kilometre olmuş falan filan. Bu şekilde yani ekranların açılış hızı <clears throat> N F C'dense uzaktan kumandada daha hızlı. Ama onda da çıkış ve tekrar giriş stabil değil. Öyle eksikleri var. Dijital anahtarı da ben birkaç gün kullandım. Sonra niyeyse bir türlü çalışmadı, bir daha bağlanamadım falan filan. N F C'yi kullanıyorum.
Gayet güzel ya, ben beklediğimden mutluyum şu anda. Yani insanların abarttığı kadar şeyler yok. Çünkü içten yanmalı bir araba aldığınızda turbo benzinli, turbo dizel. Şu an iki tane e, turbo benzinli dizel aracım var. Turbo dizel. Soğukta marşa basıyorum. Anında hareket edemiyoruz. Niye? Çünkü turbonun yağlanması, işte yağın motorun üst noktalarına, ulaş, noktalarına ulaşması falan. Bunların hepsini bekliyoruz. Ya abartmaya gerek yok bence. Onda ne kadar bekliyorsan bunda da o kadar bekliyorsun. Oturuyorsun, kemerini takıyorsun falan filan. Bir bakmışsın ekranlar gelmiş. Bu kadar abartmaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten önümüzdeki ekran N F C ile girsek de kısa sürede aktif oluyor. Bir tek şunlar kalıyor. Bunlar da bir Android T V'ye sahipseniz zaten onlar da aşağı yukarı bu ekranların açıldığı sürede açılıyor. Benim açımdan çok da büyük bir olumsuzluk değil bu ekranların geç açılması. Ama tabii insanlar düğmeye bastım gideyim falan filan diye düşünüyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Herkesin kendi düşüncesi. Bu kadar yani. Tekrardan diyorum, bence çok da uzun sürmüyor ekranlar. Herkese iyi günler. Bir arada arabayı alış sürecimi anlatırım. Yaklaşık dört hafta falan sürdü teslimat. Onda da çeşitli problemler yaşadım. Bir arada ona değiniriz.